Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi yeni uygulanan yasaya göre Papara, İninal gibi hesaplardan kripto borsalarına para aktarımı çekimi otuz Nisan'dan itibaren yasaklandı. Şimdi size Binance borsasına komisyonsuz para yatırma, çekme ile ilgili bilgiler vereceğim. Öncelikle açıklama kısmından vermiş olduğum Türkiye yasal olan Binance borsası ömür boyu indirimli referans linkimi girdikten sonra kayıt oluyorsunuz. Daha sonra Binance T R'yi telefonunuza indirip normal kayıt işlemlerinizi bitirdikten sonra şurada cüzdan kısmına girip yatırma, Türk lirası T R'yi seçiyorsunuz. Şu anda ekranda gördüğünüz Ziraat Bankası Vakıf Bank'la çalışıyor Binance. Diğer banka hesaplarınız varsa diğer bankaları seçtikten sonra şu şekilde size normal Türkiye yasal olan I B A N'ını veriyor. Şuradan garantiden gönderelim. Para transferi, başka hesaba havale E F T diyorsunuz. I B A N'ı kopyala, yapıştır. Ad soyad istiyor. Ad soyadda da Binance Teknoloji Anonim Şirketi yazabilirsiniz veya buraya kopyalayıp direkt şu ad soyad kısmına yapıştırabilirsiniz. Aşağıda da zaten ipucu olarak vermiş bulunmakta. Şuraya istediğiniz kısmı yazıp devam deyip gönderiyorsunuz. Normal maaş müşterisiyseniz herhangi bir ücret kesmiyor ama değilseniz normal arkadaşınıza, akrabanıza atar gibi bir buçuk lira ortalama bir kesinti yapıyor. Yani bunu yüz bin lira da gönderseniz bir buçuk T L, on T L de gönderseniz aynı şekilde bir buçuk T L bir kesinti yapar. Çalıştığınız Ziraat Bankası ve vakıfsa bundan herhangi bir kesinti yapmaz. Şimdi buradan Binance T R hesabına parayı yatırdı, yatırdınız. Buradan örnek veriyorum. Dolar aldınız ve global hesabınıza aktaracaksınız veya oradan buraya aktaracaksınız. Şuradan doları buluyoruz. Şu an ben dolar almadığım için dolar kısmı, doları bulmam gerekiyor buradan. U S D T seçiyorsunuz.
Para çekme diyorsunuz buradan. Para çekmeyi tıkladıktan sonra şu şekilde sizden adres istiyor. Bunu T R C yirmi yapmanız biraz önemli. T R C yirmi. Diğer normal global hesabınızdan da T R C yirmiyi seçmeniz şart. Aksi takdirde gönderdiğiniz parayı kaybedebilirsiniz. Şimdi normal global hesabıma giriş yapıyorum. Cüzdan diyorum. Buradan U S D'yi bulalım. Benim normal burada U S D'm var ama şu şekilde. Burada da diğer T R Binance'da para çekme dedik. Burada para yatırma diyoruz. Şu şekilde T R C yirmi demiştim. T R C yirmiyi buradan aynı şekilde T R C yirmi seçiyoruz. Burada verdiği bana adresi kopyalıyoruz. Kopyala. Şuraya yapıştıralım. Miktarı yazıyorsunuz. yirmi dolar örnek veriyorum. Şu an benim U S D'm olmadığı için kullanılabilir bakiye sıfır diyor. Ama siz bu şekilde gönderebilirsiniz. Veya oradan buraya gönderebilirsiniz. Buradan da normal banka hesaplarınıza komisyonsuz bir şekilde atabilirsiniz. Şu alacağınız tutar komisyon kısmında bir U S D yazıyor. Bunu Binance'dan Binance'a attığınız için tekrar size hemen gönderimden hemen sonra tekrar iadesini yapıyor. Herhangi bir komisyon yok. Yani buraya aldanmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bilgilerim size faydalı olduysa abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.